Merhaba arkadaşlar. E, yine ben. Galiba yanlışlıkla elim bir şey kapatma tuşuna geldi. Hmm, neyse. Bundan bahsetmeyeyim. <laughs> Hadi bakalım penguenimizi büyütelim. Ne istiyorsun? Abo, bir sürü şey istemişsin. Uyku, duş, hastane. Aa, arkadaşlar bu arada Halloween'den yeni bir tane yer geldi. Yani şu önceden su parkı diye yani kaydırak falan olan yer sıcak havuz, yani sauna yaptılar. <laughs> Öbürkü haliyle de iyiydi. Sıcak diye geçinirdik. <laughs> Arkadaşlar şimdi <clears throat> geldik. Burada hot spring yapıyor. Yani sıcak su. Sıcak suda yüzüyoruz. <laughs> Ben yüzmüyorum. Ben sadece onu yüzdürüyorum. Çünkü yüzmeyi öğrenmesi lazım. Yüzücüne baksanıza şunun. Hop bir daha bir daha. Arkadaşlar. Arkadaşlar <laughs> yanıma geldi. Yüz bakalım yavruş. Hadi bakalım yüz yüz. <laughs> Dur ondan beraber yüzek bari. Yüzemiyor madem. Gel yüz yüz peşinde yüz. Lan ölmüyorsun değil mi? Gel bakalım yüzük. <laughs> Arkadaşlar ters yüzmeyi <laughs> öğrendim. Ters yüzmeyi öğrendim derken yalnız şeyin Cadılar Bayramı uygulamasının bitmesine iki gün kaldı. Buna çok üzülüyorum. Dinozor Egg hala devam ediyor. Almak isteyenler alsın. Haberdar edeyim dedim. Gel, gel, gel bana gel. <laughs> Lan suyun dibine batıyorum. Penguen, sen ne ağır bir şeymişsin. Allah Allah ya. İn ya. Dibe çöktürüyorsun beni. Dur ben ters yüzmediğim için olabilir mi o? Evet, ters yüzmediğim için. <laughs> Aa, penguenimin yüzünü gördünüz şimdi. <laughs> Şimdi gördünüz. Hop. Şimdi gördünüz. <laughs> Size yağcılık yapıyorum. Arkadaşlar ne oluyor? Gördünüz değil mi sesler? Ne oldu az önce? İn bakayım sen. İn in in. İn bakayım sen. İn in in. <laughs> Yüz bakalım. Yüzdün mü? Aa bitmiş lan. Dur bakayım suyum var mı yanımda? Vereyim onu. Yok galiba. Evet.
Yoktu. Şimdi hatırladım arkadaşlar. Bu da küçük animem Rabia. <laughs> Benim animem. <laughs> Arkadaşlar var ya, şu yeri gösterdim. Orayı öğrenmiş oldunuz ilk bölümde. Şu hediye kutusunu almak istiyorum. Şundan bana çıksın istiyorum artık ya, bunlardan bir tanesi. Yani en çok istediğim de tren. Tren çıksın istiyorum da şu anda o gelmedi. Onun için o zaman saklayacağım paramı. Harcamayacağım. <laughs> Limon adasından yok vallahi aşkına. Dur ya, şurada okulda uykusunu halledek. Yemeği yani suyunu da halledek okulda. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Yat bakayım sen. Aa, bakın aslana dans ediyor. Bunu bence dedi. Dans et. Aa, dans ediyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi timsaha geldi sıra. <laughs> Dans edin. Aa, aa ona da öğretiyor. Selamun aleyküm kardeşler. Uykusu bitmiş benimkinin. Penguin. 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 Geldin mi? İç bakayım. F ben bir saniye. Gel. Gel. Heh. Geldi su. Aa, yine su istiyor arkadaşlar ya. Ben bunu büyütemeyeceğim belki. Uzun sürecek. Arkadaşlar ben bunların hepsini büyüttükten sonra yine dönerim. Görüşürüz. Yani bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.